Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir programla karşınızdayız sevgili dostlar. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz diyerek birazdan bütün haberlerimizle sizlerle beraber olacağız. Bütün haberlerimizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi sizden ricam, aranızda ilk defa bizi izleyip ya da izleyip de abone olmayanlar varsa videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinizi kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Facebook'ta da yayını başlatalım arkadaşlar. Bugün rejim yok, tek başımayım. Rejisiz kaldık. Reji tatile gitti. <laughs> Onun için Facebook'ta yayını ben başlatayım arkadaşlar. Akabinde başlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dediğimiz gibi bugün son derece önemli haberlerimiz var. Birkaç gündür Rojava ile ilgili haberleri sizlere paylaşıyoruz. Bugün Rojava'nın dışında Filistin İsrail'e saldırdı ve çok sayıda ölünün olduğu bilgisi geliyor. Bu haberlerimizi de sizlere paylaşacağız. Çünkü bir de Türkiye'den Filistin'e destek mesajları paylaşan muhalefet partileri var ve sol ve komünistim diyen partiler var. Onların mesajını da sizlere paylaşacağız. Dilerseniz hemen direkt Rojava ile başlayalım. Evet, Rojava ile başlayalım. Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi Türkiye'nin Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırının ikinci günü bilançosunu açıkladı. Havar Haber Ajansı'nda yer alan açıklamaya göre 7 petrol istasyonu, 2 elektrik santrali, 1 su istasyonu ve 2 hastane bombalandı. Açıklamada Şam hükümeti güçlerinin 4 noktasına da saldırı düzenlendiği belirtildi. Açıklamada 7 savaş uçağı saldırısı, 14 insansız silah hava aracı, yani SİHA'dan kastıyor, 74 ağır silah saldırı, bir doçka silah saldırısı, bir suikast gerçek bilgisini paylaştı. 4 hedef de alınan Şam hükümeti güçleri noktasına. Yani 4 tane hedef de Şam hükümeti noktaları da hedef aldığını paylaşmış Demokratik Suriye güçleri Rojava'da. Şimdi arkadaşlar biz bu haberleri hazırlarken bir haber daha son dakika olarak düştü. Mahmur kampına da bombalanma haberi düştü. Onu da paylaşalım. Bugün akşam saatlerinde Mahmur kampı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait SİHA'larca bombalandı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre kamp merkezinde bir binanın 2 füzeyle hedef alındığını bildirildi. Edinilen bölgeye göre füzelerden biri ikinci semt denilen bölgede bulunan bir caminin yakınına isabet etti. Bombardımanda bir kişi hayatını kaybetti. 3 kişi de yaralandı. Saldırı ardından Mahmur ilçesine de güvenlik güçleri bölgeye gitti ancak kamp girişlerine izin verilmediği aktarılmış.
Evet, Mahmur'la ilgili de sevgili dostlar, akşam saatlerinde Mahmur'a da saldırı olduğu açıklanmış. Şimdi arkadaşlar Rojava konusu önemli çünkü biliyorsunuz Ankara saldırısından sonra Rojava'ya bir hava harekatı başlatıldı. Akabinde Rusya'dan da açıklama geldi, Amerika'dan da açıklama geldi. Geçen günde dün biliyorsunuz haberi sizlere paylaşmıştık. Hakan Fidan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri mevkidaşıyla görüşmüştü. Ve Türkiye'den yapılan açıklamada YPG'den söz edildi. YPG için mesaj verildi, söylendi ama bugün Blinken ve Fidan görüşmesiyle ilgili detaylar ortaya çıktı. Hiçbir yerde YPG'nin ismi geçmediği dikkatleri çekti. Onu da paylaşalım. Hakan Fidan'ın Antonio Blinken'le görüşmesinde Ankara yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri YPG ile beraber çalışmaktan vazgeçmesi gerektiği ifade etmişti. Ancak ABD Dışişleri Bakanlığı yapılan açıklamada Bakan Fidan'ın YPG ile ilgili ilettiği mesaja da başka bir ayrıntıya yer verilmedi. Rojava'da ABD tarafından silahlı insan hava aracının düşürülmesinin ardından Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün ABD Dışişleri Bakanı Antonio Blinken'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ankara'da yapılan açıklamada görüşmede Hakan Fidan'ın ABD'nin Suriye'nin kuzeyinde YPG ile beraber çalışmaktan vazgeçmesi gerektiği mesajı paylaşılmıştı. Dışişleri Bakanlığı açıklamasında görüşmede Bakan Fidan bir müttefik olarak ABD'nin Suriye kuzeyindeki terör örgütü YPG ile beraber çalışmaktan vazgeçmesi gerektiğini kuvvetli ifadelerle müttefikat bilinirken dikkate getirmiştir. Türkiye, Irak ve Suriye'deki terörle mücadele operasyonu kararlı bir şekilde devam edeceğini açıklamıştı. Yani özellikle işte Amerika Birleşik Devletleri'ne ABD ile YPG ile çalışmamaları yönünde sağlam mesaj verdiği söyleniyor. Ama şeyin paylaştığı, Amerika'nın paylaştığı haberde Hakan Fidan'la ilgili hiçbir şekilde YPG'den söz edilmemesi elbette bu da dikkat çeken bir açıklamadır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Rojava ile ilgili haber de buydu. Yani Hakan Fidan diyor ki biz YPG ile ilgili söylemiş, kesinlikle çalışmaması gerektiğini söylemişler. Ama Amerika'dan da açıklama geliyor, böyle bir şeyin, yani böyle bir şey yer vermediklerini dile getiriyor. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bugün yaşanan bir diğer olay İsrail-Filistin arasındaki savaşı sizlerle konuşmak istiyorum. Onunla ilgili de haberi paylaşacağım sevgili dostlar. Bugün ne oldu? Sabah saatlerinde, sabahın erken saatlerinde İzzettin El-Kasam Tugayları İsrail'e yönelik kapsamlı bir saldırı başlattığını duyurdu. İsrail'in Gazze Şeridine yakın bölgelerde sabah erken saatlerde roket atışları nedeniyle çalınan sirenlerle uyandı. İsrail ordusu 06.30'da ülkenin güneyindeki bölgelerde Gazze'de atılan roketler nedeniyle siren çaldığını duyurdu. Bu duyurudan sonra Hamas silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları Komutanı Muhammed Eddayf İsrail'e karşı Aksa Tufanı operasyonu başlattığını duyurdu. Dayf ilk aşamasında İsrail'e 5000 roket ve havan fırlattığını belirterek İsrail'in ihalelerine karşı bir çizgi çekme kararı aldık. İsrail'e karşı Aksa Tufanı operasyonu başlattı ifadesi kullanmıştı. Bu duyurudan kısa süre sonra İslami Cihat Hareketi yayınladığı bildiride Kassam ile hareket edeceğini açıkladı. İsrail ordusundan atılan roketlerle karşı Gazze'ye saldırı başlattığını duyurdu. Filistinli gruplar çok sayıda İsrail askeri ve bazı sivilleri esir alarak Gazze şeridine götürdü. İsrail ne yaptı? İsrail de bu durumda savaş ilan etti. Evet, savaş ilan ettiğini duyurmuş. Filistin grupları sınır bölgesine yakın İsrail topraklarının sızmasına üzerinde saatler geçti ve Tel Aviv yönetimi sesini uzun süre korudu. Sessizlik ilk olarak İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant bozdu. Gallant roketlerin ateşlenmesine yaklaşık 4 saat sonra yaptığı görüntü açıklamada sosyal medyada paylaştı. Açıklamada Hamas'ın İsrail'in savaşı başlatarak büyük bir hata yaptığını söyledi. Savunma Bakanı ayrıca İsrail'i büyük çaplı olaylarda ve savaşlarda başvuru yöntem olan ülkedeki yedek askerleri de göreve çağırma kararını da onayladı sevgili dostlar. Bu arada İsrail'de can kaybı sevgili dostlar, İsrail'de can kaybı da yükseldiğini de sizlere paylaşalım. İsrail'de can kaybı da 100'den fazla olduğu söyleniyor. Evet, 100'den fazla İsrail'in hayatını kaybettiği açıklanmış. Evet, 100'den fazla İsrail'in hayatını kaybetti. Şimdi arkadaşlar bu gelişmeler olurken ilginç bir şey daha yaşandı. Özellikle mesela bazı sivil partilerden ve sosyal medyada paylaşan bizim halkımız Kürtler çok ilginç paylaşımlarda bulunuyorlar. İsrail-Filistin'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Yani ben bir Kürt olarak elbette İsrail'i desteklemem mümkün değil. Ben kendi adıma söylüyorum. Yani yine de bir Kürt olarak Kürt soykırımına Saddam'a ilk tebliğ gönderen Filistin'den de asla yanında olmam. Bakın burada dikkat edin. Bazıları durmadan bu savaşta Filistin'in yanında olduklarını söylüyorlar. Unutulmaması gerekir ki Halepçe'de Kürt soykırımında Saddam'a ilk tebliğ gönderen Filistin'di. Ben nasıl Filistin yanında olayım? Benim burada üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Arada kalan insanlar, sivil insanlar. Ve vahşi bir şekilde, vahşet içinde katledildiler. Yani bugün sosyal medyada, Twitter'da görüntüleri yayınlandı. Görüntüleri yayınlandı. Yani bir insan dışı bir şey ya. Vahşet.
Bunu da din altında yapıyorlar. Ben ikisinin de tarafı değilim. Ne İsrail'in tarafıyım, ne Filistin'in tarafıyım. Ama ölen canlara üzülüyorum. IŞİD mantığıyla bugün katlettiler sivilleri. Kim olursa olsun. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Ne İsrail'den tarafım ne Filistin'den tarafım. Ama orada o masum insanların, masum veya değil, sivil insanlar, silahsız insanların katledilmesi doğru değildir. Hiçbir dine sığmaz. Ama bazı insanlar bu görüntülere rağmen çıkıp bunları savunuyorlar. Vay efendim Hamas'ın yanındayız, vay efendim Filistin'in yanındayız. Ya neyin yanındasınız ya? Vahşetin mi yanındasınız? Yıllardır yıllardır diyorsunuz ki hepimiz bunu paylaşıyoruz, bunu söylüyoruz. Vay efendim İsrail Filistin'e şu zulmü yaptı, Allah belasını versin. Bu yapılmaz. Biz bunu söylüyoruz. Ama aynı şekilde Filistinler de bunların iki katını yaptığı zaman bunu da tekrar söylememiz lazım. Hüdaparlar da Diyarbakır'da kutlama yapmaya başladı. Miting düzenliyorlar, kutlama yapıyorlar. Ya Rojava kaç gün bombardıman altında? Kaç gün SİHA'larla Rojava'yı vuruyorlar? Siz onun için bir kere çıkıp açıklama bile yaptınız mı? Bir de Kürt olacaklar. Sadece onun için demiyorum. Bugün mesela sosyal medyada paylaşım yapan bir sürü kişi için diyorum. Ya kaç gündür Rojava'dan haberiniz var mı? Haberiniz var mı? Soruyorum arkadaşlar. Bu paylaşımları yapanlar. Yok değil mi? Hesabınıza gelmiyor. Hesabınıza gelmediği için maalesef haberiniz yok. Yazık ya. Böyle bir de savaş sanki çok iyi bir şeymiş gibi paylaşımlarda bulunuyorlar. Ya insanlar ölüyor ya. Kendinizi onların yerine koyun. Sabahın bir köründe silahsızsın, evinde uyuyorsun. Birisi gelip sen kafana sıkıyor. Seni katlediyor. Bu hangi ülke için olursa olsun fark etmiyor. Ben insani olarak konuşuyorum. Vicdanımla konuşuyorum. Mesela bizi şaşırtan bir tane şeylerden birisi sevgili dostlar, onu da paylaşayım. HDP'nin ittifak ortağı Türkiye İşçi Partisi, sosyalistim diye geçinen Türkiye İşçi Partisi'ne bir bakalım arkadaşlar. Türkiye İşçi Partisi bugün böyle bir paylaşım yapmış. Diyor ki Filistin halk kurtuluşu ve özgürlük mücadelesinin yanındayız. Hangi özgürlük, hangi mücadele? IŞİD mantığıyla katledilenlerin mi yanındasınız? O zaman IŞİD de kendince diyor ki biz bir yeri kurtarmaya çalışıyoruz. TİP'in paylaşımı arkadaşlar, TİP'in paylaşımı. Hani bu sadece biz sosyalistiz diyorlar ya. Diyor ki yıllardır emperyalistlerin güçlerinin desteği arkasına almış İsrail'in insanlık dışı saldıran direnen Filistin halkının mücadelesini destekliyor. Filistin toprakları üzerinde işgalin sona ermesini savunuyor. Sivillere yönelik tüm saldırı ise kabul edilmez buluyoruz. Filistin'i kurtaracak direnenler kazanacak. Peki Sayın Erkan Baş bugün ne oldu biliyor musunuz? Türkiye İşçi Partisi'ne oy veren insanlara sesleniyor. Bugün ne oldu biliyor musunuz?
Bugün siviller öldürüldü. Bugün çıplak bir kadın arabada sokak sokak dolaştırıldı. Evet, bugün ne oldu biliyor musunuz? Bugün bir ülkeye sivillere saldırı düzenledi. Bir ülke sivillere saldırı düzenledi. Bu bir savaşsa savaşın suçları hepsi işlendi arkadaşlar. Savaş suçu dediğimiz her şey işlendi bugün. Kimin yanındasınız ya? İsrail'de tutmuyor bu arada, yanlış anlaşılmasın. Bir hiç kimse demesin, şimdi burada çekmesin, Metin Güneş İsrail'i savunuyor diye. Ben insanlıktan, vicdandan konuşuyorum. Bu kadar net. Ya ne demek ya, bir kadın çırılçıplak soyularak, katledilerek arabanın arkasında dolaştırıldı. Bugün bunlar yaşandı arkadaşlar. Bu mudur İslamiyet? Bu mudur Müslümanlık? Bu mudur vicdan sahibi olmak? Çıkmışlar bir de kutlama yapıyorlarmış. Neyin kutlamasını yapıyorsunuz? Ve şunu soruyorum, yani Türkiye İşçi Partisi böyle bir paylaşımı hangi mantıkla paylaşmış? Hani siz sosyalistiniz? Ezilenlerin yanındaydınız. Aynı şekilde ESP de buna benzer bir paylaşım yapmış. ESP de demiş biz Filistin'in yanındayız. Ben demiyorum yanında olun veya olmayın ama şunu da paylaşmanız lazım. İştvari, bak IŞİD gibi. Savaş, bütün savaş suçları işleniyor. Bak savaş suçları işlenmese silahsız sivillere yönelik bir saldırı olmasa diyeceksin savaştır. Elbette oradan da ölen olur, oradan da ölen olur. Ya Hacı Lokman Birliği aklıma geldi ya. O kadının arabanın arkasına koyularak, çırılçıplak soyularak gezilmesi Şırnak'ta katledilen Hacı Lokman Birlik gözümün önünde canlandı arkadaşlar. O da panzerin arkasına gezdirmediler mi? Ne farkı var? Ne farkı var? Soruyorum. İkisinin arasında ne fark var? İnsanlar bazen vicdanıyla, gerçekten vicdanıyla konuşması lazım. Ona göre hareket etmesi gerektiğine inanıyorum. Mesela Zekeriya Yapıcıoğlu da destek çıkmış bu arada. Hüdapar jet hızıyla destek çıktığını da paylaşmış. Onlar da demiş ki biz Filistin yanındayız. Yanında olun. Bir gün keşke Kürt halkının yanında durabilseydiniz. Değil mi arkadaşlar? Keşke bu Hüdaparlar bir gün Kürt olduklarının farkına varsalar da Kürtlerin yanında durabilseydi. Evet arkadaşlar. Bu arada yine gözaltı furyası devam ediyor. Van'da ve Erzurum'da operasyon. 11 gözaltı var. Onu da paylaşalım. Türkiye İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Van'da eylem hazırlığı olan 6 şüpheli kişinin yakalandığını duyurdu. Öte yandan Erzurum'da sosyal medyada PKK propagandası yaptığı gerçeksiyle 5 kişinin de gözaltına alındığı duyurmuşlar sevgili dostlar.
Bu arada arkadaşlar bugün Yeşil Sol Parti sözcüleriyle İstanbul'da kahvaltıda bir araya geldik. Evet, kahvaltıda bir araya geldik. Gerçekten yeni süreç, yeni eş başkanları ne olacak? Basın mensuplarıyla İstanbul'da kahvaltıya bir araya geldik. Hem yeni anayasa ile ilgili şeyler paylaştılar. Onları da sizlere paylaşayım. Evet, Yeşil Sol Parti el sözcüsü İbrahim Akın yeni anayasa tartışmalarına ilişkin bu ülkede bir anayasa ihtiyaç var. Ancak anayasanın oluşabilmesi için önce demokratik ortamın sağlanması gerektiğini düşünüyoruz açıklamasına bulundu. Evet. Ayrıca yerel seçimde de onu da söyleyeyim. Yerel seçimde ne olacak? Ön adaylarla seçime gidilecek. Yani listeler çok tartışma konuları olmuş, çok konuşmuş, çok tartışıldığı için ön seçimle adaylar gidecek. Yani tamamen belediye başkan adayları da halk seçecek. Onu da sizlere paylaşayım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün yaşananlar bunlardır. Bugün yaşananlar bunlardır. Sizlere an be an aktardık. Tarafsız bir şekilde arkadaşlar, tarafsız vicdan. Ben her zaman şunu diyorum. Bir insan vicdanıyla konuşması lazım arkadaşlar. Bir insan ne yaparsa yapsın vicdanıyla hareket etmesi lazım. Kendini o insanın yerine koyması lazım. Evet. Bu arada sevgili dostlar, bizi yalnız bırakmayan Antonio Montana. Teşekkür ediyoruz. Katıl üyemiz olmuş. İyi ki varsın abi. Arkadaşlar sizler de katıl üyesi olabilirsiniz. Bu arada size müjdeli bir haberim var. Onu da sizlerle paylaşayım. Facebook'taki yayını sonlandıracağım. Sadece YouTube'da yayınımız devam edecek. Evet, Facebook'taki yayını sonlandıralım. Arkadaşlar WhatsApp biliyorsunuz, WhatsApp yeni özellik getirdi. WhatsApp kanallar bölümü açıldı. Evet, WhatsApp kanallar bölümü açıldı. Biz de kanalımızı açtık. Şu anda chat bölümünde linkini sizlere paylaştım. Evet arkadaşlar, chat bölümünde linkini paylaştım. Bu linki tıklayarak WhatsApp kanalımıza dahil olabilirsiniz. Anlık gelişmeleri sizlere oradan aktaracağız. Onu da söyleyelim. WhatsApp, yani bütün televizyon kanalları, hepsinin kanalı var. Bizim neden kanalımız olmasın arkadaşlar? Bizim neden kanalımız olmasın? Ama sayımız çok az. 345 takipçimiz var. Paylaşmış olduğum linki takip edersiniz arkadaşlar. Biraz önce link paylaştım. Herkes WhatsApp'ında bakın chat bölümünde bu linki tıklasın. YouTube'da bizi izleyen kıymetli dostlarımız. Abone olanlar teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şu anda 345, 347'ye çıktı. Takip etmeyenler takip ederse sevinirim. Takip etmeyenler takip ederse sevinirim. Çünkü arkadaşlar bütün mecraları kullanmamız lazım. Halkımıza ulaşmamız için bütün alanlar, bütün sosyal medya platformlarını düzgün bir şekilde kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Bunun için de sizin için bunları yapıyoruz. Bu konuda bizi yalnız bırakmamanız gerekir. Bizi yalnız bırakmamanız gerekir. Arkadaşlar WhatsApp grubuna girin. Bakın linki paylaştım. Linki paylaştım. Linki tıklayın. Nerede? Tekrar paylaşayım.
O link gitti. Link uçtu arkadaşlar. Link bende uçtu. Yine bakayım. Abone oldum. Abone olanlar burada mı arkadaşlar? WhatsApp kanalımıza abone takibi alanlar burada mı? Arkadaşlar WhatsApp kanalımızı takibi alanlar burada mı? Bir takip edin ya. Bir WhatsApp kanalımızı takip edin. WhatsApp kanalımız da gelişsin, büyüsün. Paylaştım ve dahil oldum. Seninleyim. İyi ki varsın. Teşekkür ediyorum yoldaşım. İyi ki teşekkür ediyorum. Arkadaşlar mesela o linki herkes yoldaşına, arkadaşına gönderse herkesin haberi olur. Herkesin haberi olur. En azından kanalımız daha da çok gelişir. Onu da sizlere paylaşalım. Kanala girdiğiniz zaman paylaş butonu var. Şeyde paylaşabiliyorsunuz, dostlarınıza gönderebiliyorsunuz, kişilerinize gönderebiliyorsunuz. Böyle üst üste link atacağım arkadaşlar. Üst üste link atacağım. Tıklayın arkadaşlar. Tıklayın WhatsApp grubumuza, şu linki tıklayarak WhatsApp grubumuza dahil olabilirsiniz. Aramıza katılabilirsiniz. Bu hizmetler hepsi sizin için. Yani şu anda 352 kişiyiz en azında, en az arkadaşlar. Ben WhatsApp'tan 200 kişiyle paylaştım. Bak mesela böyle duyarlı takipçilerimiz olduğu zaman mutlu oluruz. Arkadaşlar biz sizler için mücadele verirken sizler de mücadele göstermeniz gerekir değil mi? Bak sizden bağış bugün istemiyorum demiyorum, bağış yapın. Ama kanalımıza sahip çıkın arkadaşlar. Kanalımıza sahip çıkın. Chat'te bu linki paylaştım. Teşekkür ediyorum yoldaşım, baş tacısın. WhatsApp'ta Duruş Haber her ikisi. Teşekkür ederim Halit Demir. Dostlarınıza gönderin arkadaşlar. Dostlarınıza gönderin. Kanalımız büyüsün. Kanalımız çok çok büyüsün. Evet. Apo tırşıkçı değil ya. Tırşık güzel bir yemektir ya. Apo bağış atarak diyor ki kanala abone olmayan tırşıkçı olsun demiş. Tırşık güzel bir yemektir. Tırşığı çok severim ama bu aralar hiç tırşık yemiyoruz. Onu da söyleyelim. Abone oldum diyor. Arkadaşlar WhatsApp kanalımıza abone olalım. WhatsApp kanalımıza abone olalım. WhatsApp kanalımızın takipçisi de yükselsin. Yani Show TV'de bizim neyimiz eksik? Show TV 1 milyona yakın abonesi var. ATV'nin öyle, Kanal D'nin öyle, bütün Türk kanalları öyle. Bizim de haber kanalımız büyüsün arkadaşlar. Ben WhatsApp'ta paylaşayım Metin Yoldaş. Paylaşın arkadaşlar. Paylaşın. Herkes paylaşsın. Herkes bütün listedeki arkadaşlarına gönderse milyonlara ulaşırız. Binlere ulaşırız arkadaşlar. Binlere ulaşırız. Doğan abi de biraz önce geldi, buradaydı. Tırşık güzel bir yemek. Öyle Ender abi. Vallahi yoldaşım öyle yani. Tırşığı severim ama işte tırşıkçı diyorlar. Kanala abone olmayan bahçeli. <laughs> Estağfurullah ya. Estağfurullah, estağfurullah. Ahmet Erkani diyor 170 WhatsApp'a yolladım. Ha böyle şeylerle gelin bana. Herkes paylaşsın, emin olun ki binlere milyonlara ulaşırız ama gönderiyorsunuz arkadaşlarınız da gelmiyor. Söyleyin onlara, girmeseniz hakkımı helal etmiyorum deyin. Onları tehdit edin. Eski sevgilinize bile gönderin arkadaşlar. Eski sevgiliniz varsa, kavgalı, gürültülü olan arkadaşlarınız varsa onlara da gönderin. Belki bu kanal sayesinde barışırsınız. Bak belki bu kanal sayesinde barışırsınız. En azından derler ki bir konuşmaya bahaneniz olur.
Evet, WhatsApp kanalımızı bakalım. Milyonlara ulaştıracak mıyız arkadaşlar? Hedefimiz ilk önce 1000 kişi. Şu an kanalımız 358 kişi çok az. Yani gerçekten çok az. 358 kişi çok az kanalımız. Büyütelim kanalımızı, büyütelim. Ama bizim neyimiz eksikti arkadaşlar? Maçı mekeme havano. Evet arkadaşlar, yavaşça programı bitirelim mi? Keyifli bir program olduğuna inanıyorum. Sizce iyi faydalı program oldu mu olmadı mı arkadaşlar? Yorum da yazmıyorsunuz. Bağış da atmıyorsunuz. Katıl üyesi de olmuyorsunuz. Diyor ki Metin Bey, WhatsApp'a girdim, bir şey anlamadım. Geri YouTube'a geri geldim. WhatsApp yoldaşım, WhatsApp grup bu. Yani grup değil, kanal açtı. WhatsApp'ın yeni özelliği kanaldır artık. Hiç kimsenin numarası gözükmüyor. Çok şükür bizim de numaramız gözükmeyecek. Bizim de numaramız gözükmeyecek. Link paylaşıyoruz. Linki tıklayarak WhatsApp'ta sorun var diyor. Yoldaşım valla bir sorun olmaması lazım. Bir link daha atacağım. O linki bir tıklayın deneyelim. Bir saniye. Bir saniye. Bizde çözüm bitmez arkadaşlar. Bugün sizler için çalıştım gayet. Aha. Herhalde bu linkti. Tamam. Arkadaşlar şu linki tıklayın bir. Yorum yok. Arkadaşlar orası duyuru kanalı. Kimse orada sohbet edemez. Hiç kimsenin numarası gözükmediği için kimse sohbet edemez. Şu linki tıklayarak rahatlıkla girebilirsiniz arkadaşlar. Şu linki tıklayarak rahatlıkla kanala uygulamayı aç dersin. Direkt zaten WhatsApp'a gönderir. Orada chat yok. Benim paylaştığım abone olun dediniz arkadaşlar. Benim son paylaştığım linki tıklayın. Benim son paylaştığım linki tıklarsanız rahatlıkla herhalde bu linkle girebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü bu özellik yeni olduğu için bir sürü arkadaşımız henüz bilmiyor olabilir. Yani WhatsApp varsa zaten indirmeye gerek yok ki. Abdülkadir Demirkaya diyor ki katıl üyesi olamıyorum. Niye? Niye katıl üyesi olamıyorsun? Bak en aşağıda dolar işareti var. Chat bölümünde dolar işareti var. O dolar işaretini tıklayarak rahatlıkla katıl üyesi olabilirsin. Bağış da yapabilirsin. Orada yönlendiriyor zaten. En aşağıda dolar işareti var. Chat bölümünde var ya arkadaşlar bak. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Görevimiz biz gazeteciyiz. Elbette sizi habersiz bırakmayacağız. Bak şurada bir yayını açayım. Hı. Arkadaşlar bak kamerada göstereyim. Şurada dolar işareti var. Şuraya tıklayarak bağış burada yapıyorsunuz. Bak sağ alt köşede dolar işareti var. Oraya tıklayarak hem katıl üyesi olabiliyorsunuz hem bağış yapabiliyorsunuz.
Evet, yavaş yavaş hatır isteyelim mi? Yavaş yavaş hatır isteyelim, yayınımızı da burada bitirelim arkadaşlar. Güzel, keyifli bir yayın olduğuna inanıyorum. Destek olan, katıl üyesi olan bütün yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Baş tacısın, iyi ki varsınız diyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Evet, hediye edeyim bigirin. Hediye demi bername bigirin. Bes işeme kareme yavan. Bu akşamlık bizden bu kadar diyelim. Ben hatırı var. Evet arkadaşlar, hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Yarın akşam aynı saatte Türkiye saatiyle 21.30'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.